Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, SHIB Ordusu Shibarium'u beklerken DOT ve L T C'yi yenerek on ikinci sırayı aldı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelmekte olan Shibarium haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. S H I B, dört saatlik devasa bir yükseliş mumu basıyor. dört saatte yüzde yirmi iki kazandı. Shiba Inu bugün bir fiyat artışı gördü ve dört saat içinde yaklaşık yüzde yirmi iki arttı. Geçen hafta sıfır virgül sıfır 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 bin yüz on bir dolara bir önceki rallinin ardından, boğalar bitkinlik belirtileri gösterdi ve fiyat, sıfır virgül sıfır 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 bin seksen sekiz dolardaki dirençle karşılaşarak gerilemeye başladı. Bununla birlikte S H I B bugün, fiyatın sıfır virgül sıfır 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 bin elli iki dolardan sıfır virgül sıfır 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 bin iki yüz seksen dokuz dolara yükseldiğini gören dört saatlik devasa bir mum oluşturan momentumla bu direnci kırmayı başardı. Basın zamanında varlık, son yirmi dört saatte yüzde on sekiz virgül seksen dört ve son yedi günde yüzde kırk virgül kırk altı artışla sıfır virgül sıfır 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 bin iki yüz kırk dokuz dolar fiyat noktasında işlem gören bu kazançların bir kısmını verdi. Özellikle fiyat rallisi aynı zamanda piyasa kapitalizasyonunda buna karşılık gelen bir artışa yol açtı. Son birkaç saatte bir nokta yedi milyar dolara kadar yükseldi ve Litecoin ve Polkadot'u pazar değerine göre tüm kripto projeleri arasında on ikinci sıraya yükseltti. Bununla birlikte basın zamanında burada da bazı kazanımlar elde etti. Ancak yine de son yirmi dört saatte yüzde on dokuz virgül sıfır altı artışla altı virgül seksen dokuz milyar dolarlık etkileyici bir piyasa değerine sahip olmakla övünüyor. Rahatça Litecoin'in üzerinde kalıyor, ancak şimdi on üçüncü sırada yer alan Polkadot'un arkasında. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde, Shiba Inu'nun devasa koşusu dikkatlerden kaçmadı. Birçok kullanıcı en son fiyat hareketiyle ilgili heyecanlarını paylaşmak için sosyal medya uygulamasına gittiğinden, Shibarium hashtag'i on beş nokta dokuz bin tweetle ve S H I B R M E bin iki yüz seksen iki tweetle trend oluyor. En son fiyat artışı, Shiba Inu ekibinin yakın zamanda uzun zamandır beklenen Katman iki protokolü Shibarium hakkında yeni ayrıntıları açıklamasıyla geldi. Örneğin, zincire özgü N F T'ler için planları paylaşırken, ağdaki her işlemin taban ücretinden S H I B'i yakacak yeni bir S H I B yakma portalı için planlarını açıkladılar. Buna ek olarak ekip, kullanıcıların Shibarium Beta'da işlem yapmak için bone test belirteçleri alabilecekleri özel bir test ağ için planların ana hatlarını çizerek, projenin beta sürümünün yakında piyasaya sürüleceğini yineledi. Yeni gelişmeler geldikçe S H I B fiyatının nasıl tepki vereceğini görmek ilginç olacak.
Token zaten bu yıl fiyatından bir sıfır çıkardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.